Ah, kupanın buralarda bir yerde olması gerek. Normalde tam buraya bırakırsın.
Ama bu sıralar işler hiç de normal gitmiyor.
Evet. Bir tek boynuzla tanıştım dedin.
Ve birkaç da periyle.
Gerçekten muhteşem. Hep tek boynuzlarla perilerin hayalini kurmuştum ama gerçek olduklarından emin değildim. Hey, belki kupan bunun altındadır.
Hı? Vay canına.
Vay.
Aa!
Oo.
<laughs>
Geçidi açmama yardım ettiniz, sağ olun.
Bir geçit daha mı?
<laughs>
Yaşasın!
Merhaba, adım Merbaby. Yosun tatlısı.
Hayır, ben Queen Bee ve bu da Neon Cutie. Sakın söyleme. Yoksa yardım mı lazım?
Nereden bildin? Hazine sandığımızı kaybettik. İçinde deniz kızı iksirimiz var.
Tabii ki.
Kutlama için deniz kızı kuyruklarımızın rengini o olmadan değiştiremeyiz.
Ve sihirli dileğin seni buraya mı getirdi?
Nasıl? Neden? Ne?
Deniz kızları yaşasın!
Deniz kızları yaşasın.
Yani yardım etmek için gelecek misiniz? Ve atıştırmalığınız var mı?
Bekle lütfen. Aya Cherry. Hiç yosunlu atıştırmalığımız var mı? Havuzdaki deniz kızı için.
<laughs> Tabii, deniz kızı için.
Ah, sihirle deniz kızı dünyasına gidip bir hazine sandığı aramamızda sakınca var mı?
Aa, tabii gidebilirsiniz. Ne şirin. Ben de eskiden deniz kızcılık oynamayı çok severdim. Akşam yemeği için bir saate dönmüş olun. Lazanya sürprizi pişiriyorum.
Evet. Teşekkür ederim.
Hadi gidelim.
Dur, biz deniz kızı değiliz. Su altında nefes alamayız.
Hmm. Evet. Gelmek için kaydırağı kullanın. Bana güvenin.
İşte bir macera daha başlıyor.
Woohoo!
Aa!
<laughs>
Aa! Geçit işe yaradı ve kuyruklarımız var. <laughs>
Deniz kızı olduk. <laughs> Hem de gerçek kuyruklarımız var. Yaşasın. <laughs>
Bu taraftan.
Hazine sandığını bulabildin mi?
Pek sayılmaz. Ama yardım buldum. Bunlar Queen Bee ve Neon Cutie.
Merhaba.
Merhaba.
Bu da benim ablam Lana Marin.
Ve bu da gerçekten harika. Deniz kızı gibi yüzmek yani. Ve su altında konuşmak da çok hoş.
Evet. Durun. Ne arıyoruz demiştiniz?
İçinde deniz kızı iksirimiz olan hazine sandığını.
Evet.
Şu hazine sandığı. Acaba aradığınız sandık bu mu?
Hayır, bu sadece kuzenimizin altınları koyduğu hazine sandığı.
Renk değiştirmek için içinde deniz kızı iksiri olan sandık gerek.
Keşke nerede olduğunu hatırlayabilseydim. Bazen bir şeyleri nereye koyduğumu unuturum.
Bu doğru. Mağaramızdaki odasında hiçbir şey bulamaz. Her zaman dağınıktır ve... Acaba atıştırmalık yemek isteyen var mı?
Aa, yosun krakerlerim vardı ama yerlerini bulamıyorum.
Oh, hey! Şu balığı takip edin. Kuyruğu renk değiştireni. Bunun olmasını sadece deniz kızı iksiri sağlayabilir.
İşte bu. Evet. Demek buraya bırakmışım.
Aa, aa!
O, o, o,
Demek kilitli ha?
Sorun değil. Anahtarı bulsak yeter.
Anahtar bende. Eşyalarımın arasında bir yerde.
Dağınık eşyalarının mı?
Aa. <laughs>
Oo, hadi gelin.
Aramanıza yardım ederiz.
Ha? Ah.
Hmm. Ha, burada yok.
Aha. Hmm.
Oh.
Anahtara benzeyen hiçbir şey göremiyorum.
Zamanımız kalmadı. Kutlamalar çok yakında başlayacak. Anahtarı en son ne zaman kullandın hatırlıyor musun?
Orada. Anahtar bu.
Oh, nerede?
Orada. Sen göremiyor musun?
Hayır, göremiyoruz. <gasps> Pembe gözlüğün sayesinde. Bu pembe gözlük pembe dağınıklığı filtreledi.
Aa, aa.
Böylece mavi anahtarı bulabildin.
Hangi dağınıklığı?
Böylece anahtarı bulmuş olduk.
Bize yardım etmeniz ne büyük incelik.
Ah.
Deniz kızı iksiri. Vay.
Ah.
Neyse ki tam zamanında bulduk.
Vay canına.
Vay.
Harika.
Harika.
Renk değişimi ister misiniz?
Çok güzel.
Harika. Vay canına.
<laughs>
Hadi gidelim artık. Siz de davetlisiniz.
Ne kadar harika bir kutlama.
Bizi de davet ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ve kutlamalarda her zaman en güzel atıştırmalıklar olur.
Şimdi aklıma geldi. Akşam yemeğinde evde olacağımıza söz vermiştik.
O, o zaman benimle gelin.
Hoşça kalın. Tekrar teşekkürler. Yine görüşürüz. Hem de çok kısa sürede.
Ah, harika, sabırsızlanıyoruz.
Evet, çok harika ve sihirli bir eğlence yaşadık. Biraz sihre açık olursan neler olacağını asla bilemezsin.
Ve yeni dostlar edinmeye açık olursun. Bir de yeni bir bakış açısı.
<laughs> Ha?
<laughs>
Yemek vakti geldi. Deniz kızcılık oyunu bitti.
Ama oyun oynamadık ki. Deniz kızı dünyasına gittik gerçekten.
Evet, hatta deniz kızı iksirini bulduktan sonra gittiğimiz partiden bunları getirdik.
Oh, ne güzel. Her ne yaptıysanız çok eğlendiğinize eminim. Ha? Ha?
Artık bize inanıyor musun? Söylemiştik. <laughs>